Yeniden merhabalar sevgili akrep, yükseleni akrep, güneş ve ay burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım o ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili akrepler tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım hızlı bir şekilde başladı. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım yoğunluktan dolayı. Sevgili akrep, yükseleni akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım, haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ve kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Ben fincanınızın içini gösterirken sizler de aldım kabul ettim devamı gelsin demeyi unutmayın. Bu arada kanalımda katıl butonu var sevgili akrepler. Katıl butonu sayesinde e, WhatsApp grubuma katılabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü WhatsApp'ta günlük burç yorumu diye bir grup başlattım. Eğer ben de katılmak istiyorum diyorsanız katıl butonu tiki var arkadaşlar. O katıl butonunu tıklayacaksınız. Ondan sonra bana WhatsApp'tan mesaj atacaksınız. Ben sizleri grubuma dahil edeceğim. Şimdi öncelikle şöyle bir görüş var. Bakın e, bu görüntü çok güzel bir görüntü. E, iki kişinin birden buluşması, bir konuyu ferahlığa çıkarması, ardından gelen güzel bir para. Yani çok toplu değil ama nacizane seni rahatlatacak, ferahlatacak, kendine getirecek güzel bir paradan bahsedeyim sevgili akrep. Kendi hikayesini yazan sevgili akrepler, özellikle özellikle korkularından arınırsan, çünkü artık gözünde gönlünde açıldı. Düne kadar sürekli sürekli merhamet edip son noktaya gelip sürekli darbe yiyen bir akrep gitti. Yerine artık ben, benim doğrularım, benim yönetmenliğim, benim liderliğim diye diye kendini ön plana atan bir akrep burcu var. Müjdemi isterim. Mutluluğun arttıkça şoka gireceksin. Özellikle güçlendiğin, kendine geldiğin, korkularına son verdiğin, kafanın rahatladığı ve makara gibi başarılarının olduğu bir dönemdesin. Karmadan sonra bereketlenirsen, İçinde ukde kalanlar vardı. Bunları yavaş yavaş yaşamaya başlıyorsun. Bazı şeylerden korkuyordun. Anladın ki korktuğun kadar kötü değil. Önünde güzellikler var, mutluluklar var ve bunların daha daha ileriye gitmesi için sabırla, sükunetle gün sayıyorsun sevgili akrep.
Duyunca şok olacağın o ihanet dönemi bitti. Bakın, ihanet bir erkeğin bir kadını, bir kadının bir erkeği aldatmasından ibaret değil. İhanet benim saltanatıma göre yalan, yanlış, arkadan iş çevirmek gibi gibi bunlar ihanettir. Ama işte bir erkeğ, kocam beni aldattı, karım beni aldattı, sevgilim beni aldattı, partnerim beni aldattı, seni aldatmadı, kendini aldattı. Yani ihanet öyle kolay yenilir yutulur bir şey değil. Buradaki ihaneti açmak istedim. Çünkü öyle diye algılısınız ama öyle bir şey yok. Seni ağlatan kişinin ağlayarak sana gelmesi, tekrardan senin kafanı karıştırmak istemesi, sürekli seni kandırmak istemesi ve bir dönem onun için kendi imkanlarını seferber etmem. Artık bir daha hiç kimse için tırnağımı oynatmam dediğin bir dönemdesin ve bu kişiyi de geldiği gibi şutlayacaksın. Çünkü dertleşme, ondan sonra acıma, ondan sonra merhamet duygusu da bir yere kadar. Sen yiyebildiğin kadar dost kazığı yedin ve bu kazıkları sıraya koyduğun zaman değilsen ki ben bu yüklerin altında ne kadar yorulmuşam, ne kadar tolerans göstermişim ve ne kadar tamah etmişim kimse kırılmasın, üzülmesin. Yok abi. O cümleler kurulacak, o sözler çıkacak, o kalpler kırılacak. Yoksa kendine gelemezsin sevgili akrep. Bir şey yapmak istiyorsun, bu iştir, aşktır, kariyerdir, evliliktir bilmiyorum ama önünde birçok engeller var. Özellikle bu engeller sana ayrı ayrı problemler çıkartıyor ve bunaldığın konularda artık rahatlamak istiyorsun. Çünkü kendi inancına göre yolculuk yaptığın bu dönemde etrafındaki sinsirellalar hali hazırda çok vaziyette ve bunlara dikkat etmen gerekiyor. Hiç beklemediğin bir kişiden sanki bir sihirli değnek değmiş gibi müjdeli bir haber alıyorsun. Belki de büyük bir desteğin oluyor ve bundan sonra yavaş yavaş amacına doğru ilerleyeceksin ve sen amacına ulaştıktan sonra o içinde kalan isteklerin var ya, yapamadığım, edemediğim, gidemediğim, gelemediğim yani vesaire, bunları peş peşe gerçekleştireceksin. Daha önceden çok yaptığın iyiliklerin karşılığı sana geliyor. Çünkü çok dua almışsan, aldıkça almışsan, Allah'a şükürler olsun. Ve bunların karşılığı geldiği zaman acaba hayatımda baki mutluluk mu oluştu diye kendini kodluyorsun sevgili e, akrep. Bir duygusal dönemliğin var ve bu duygusal dönemde sanki var ya birileri bak birileri seninle uğraşıyor. Ama sen hiç kimsenin etlisine sütlüsüne karışma. Çünkü feraha çıktın, temize çıktın, önünü açıldı, aydınlandın ve kimsenin cacığı çorbasıyla uğraşma. Çünkü sen mutluluğunun peşinde koşuyorsun. Çünkü sen bu gücü, bu hükümeti, bu sıkıntıları bir gün bitireceğim, kendime hükmedeceğim, korkularıma son vereceğim, kafamı rahatlatacağım diye kendini kodlamıştın. İşte o günden bugüne hayatında birçok şey değişti. Şimdi Güzel iki tane telefon haberin var. Biri uzaklardan geliyor, biri yakınlardan geliyor ve bu telefon haberiyle beraber kanaat getirirsen ikilem bitti, gerginlik bitti, karma bitti, dargınlık bitti, stres bitti gibi gibi ve bu beklenen ya da gelen şok eden haber neyse seni hem dengeli hem de çok verimli bir döneme itiyor. Artık kendinle ilgili bir başarı kutlaması yapacaksan çünkü hedefin belli. Artık hedefin belli ve sen hedefini belirledikten sonra güzel bir sevinçle nail olursan. Bu bir ev olabilir, araba olabilir, iş yeri olabilir, yeni bir aşkın kapısı olabilir, beklediğine değecek bir şeyler olacak diyebilirim sevgili akrep. Artık tarzımda, şeklimde, şemalimde bir değişiklik yapacağım. Çünkü düne kadar yaptıklarım beni hep pişman etti ama artık inadımı ön safhaya atacağım ve kendimle ilgili çok ciddi değişiklikler yapacağım dediğin bir dönemde sen sevgili akrep. Seni kıran o kişinin ciddi anlamda pişman olması ama bu pişmanlığı inatla bağdaştırması. Evet pişmansın arkadaşım. Pişmansın, kabul et. Çık gel. Pişmansın yani, her halinden belli. Oradan buradan şuradan laflardan dönüp dolanı. Çık gel, içindekini dök, bir rahatla, bir kendine gel. Yok, inadı ön safhada. Sen de diyorsun ki benim sevgim nettir, nefretim kusursuzdur. İnatsa öyle değil de böyle olur deyip kendini köşeye atıyorsun sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Yani derler ya, ahan da öyle değil böyle, ahan şöyle değil şöyle. Yani artık bunu sen yapacaksın sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Demek ki olmuyorsa olmasın dediğin bir dönemdesin sevgili akrep. Büyük bir zaferin var. Ve bu zaferi aile içerisinde kutlayacaksın. Özellikle düne kadar evin içindeki problemlerin çoğalması, çocuklara yansıması ve artık bu problemlerin yavaş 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 bitmesi ve bir anda herkesin yüzünün gülmesi ve bu zaferini kutlaman anlamına geliyor. Şimdi ilham kaynağı, para kazancı, yeni aşk, e, bu arada düğün, güzel bir düğün, tarihlerin belli olması, yani bu düğün beklenen bir düğündü, bir türlü olmamıştı. Her şey tas tamam, yani tam takır kuru bakır deriz ya, öyle bir şeydi ama olmamıştı. Şimdi çalışkanlığınla, mücadelenle ve e, savaşçı ruhunla artık bu zaferini kutluyorsun sevgili akrep. Çünkü başarın seni yükseltti.
Artık otoriter olmayı anladın ve bundan sonra kazanıyorum, yapıyorum, yapacağım ve benim artık kendimle ilgili karşılıklı görüşmem bile değişecek dediğin bir dönemde sen ciddi işler yapacaksan, belki işini kuracaksan, belki ev düzenini değiştireceksin ama bu böyle lay lay lom işler değil bak. Yüksek şans, kariyer ve dilek ve isteklerin. Yani şöyle söyleyeyim. Beklediğin şey neydiyse seni istediğin gibi şekillendirecek ve bununla beraber genel dengeyi yakalayacaksın sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Yani hayatında bir genel denge oluyor ve sen bunu yakalıyorsun. Yakaladıktan sonra kendine geliyorsun sevgili akrep. yedi günlük bir tarot, yedi günlük bir yorum. İstediğiniz kartı seçin. Seçtiğiniz kartta yorum kısmında yazın ve bu yazdığınız yorumu gerçekten genel olduğu için yazın. Çünkü bazı arkadaşlarım hani bireyselmiş gibi yorum yapıyorsunuz. Hayır, bireysel danışmanlıklarım ancak WhatsApp'tan oluyor sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Birinci gün cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişilerin, koşulların kölesi olursun nokta. Bu saatten sonra hayatında delice risk alma ama sağlam emin e, zeminlerle daha azına razı olmak adına, daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten vazgeçme. Çünkü hayatında birçok e, güvensizlikle e, sınandın, yargılandın. Artık o güvensizliği bitirmen gerekiyor ve sen bu güvensizliği bitirdikten sonra bir dönem yalnız kalabilirsin. Bu yalnızlık seni korkutmasın, ürkütmesin. Neden? Çünkü sen kime nerede güveneceğini, kimin yanında ne konuşacağını bildiğin bir dönemdesin ve birinci günün sana mesajı da bu. İkinci gün bir mutluluk. Mutluluk mutlu anlar biriktirmekle beraberdir. Özellikle beklediğin haberler varsa bu dönemde e, bu haberlerin gelmesi, huzur için böyle sanki kendini daha verimli hissetmen, hayatında fazla olanlardan, seni harabeye döndürenlerden kurtulman gibi gibi ikinci günde güzel bir mutlulukla karşı karşıya gelirsen sevgili akrep. Üçüncü günde itibar ve yükselişin var. Bazı şeyleri hafife aldın ve hafife aldığın şeylerle sınandın ve anladın ki birileri yüzünden kibre kapıldın ve meşguliyetini unuttun. Şu an bu meşguliyetinin farkındasın, bu kibrin farkındasın ve daha iyisini başarmaya niyet ettiğin bir dönemdesin. Seni kıskananlar illaki olacaktır, arkandan iş çevirenler illaki olacaktır. Bunların hepsinden kaçacaksın. Sen kaçtıkça önün açılacak, sen kaçtıkça ruhun açılacak, sen kaçtıkça başarıya imza atacaksın sevgili akrep. Dördüncü gün düşmanlıklara dikkat et. Özellikle bu dönemde dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Kendini yanında güvenli hissettiğin, liman gibi hissettiğin, ağladığın, dövündüğün, sırrını verdiğin kişilere dikkat et. Çünkü bunlar Dost gibi görünen düşmanlarındır. Kendini bunların yanında bir dönem kötü hissettin ama onlardan uzaklaşamadın. Şimdi anladın ki bunlar seni kıskanıyor. Seni kıskanan kişi ya da kişiler bir gün mutlaka sana zarar verirler. Dedikodunu yaparlar. Bunlara teslim olma dördüncü günde. Gelelim beşinci günün mesajına. Gerçek sevgiyi bulmak için, onunla yaşamak için o içindeki çocuğu keşfet. Ne olursun keşfet. Benim içimde bir masum çocuk var. Ben onu dışarıya yansıtmak istiyorum de ve yansıt. Çünkü niye? İlahi adaletin bir terazisi vardır. Kulun terazisi şaşar ama Yaradan'ın terazisi asla şaşmaz. Sen bu dönemde o içindekini keşfedeceksin. Kendinle barışık olacaksın ve barışık olduktan sonra anlayacaksın ki her ne kadar da içinde fırtınalar kopuyorsa dışarıdan görünmemen gerekiyor. Yani o fırtınaları yansıtmaman gerekiyor ki büyük bir ilahi adaletle karşı karşıya gelebilesin. Bu arada artımı da koyuyorum. Sakın hırs yapma. Hırs sana pişmanlık, karma, duygu, duygusallık verebilir. Buna dikkat et sevgili akrep. Altıncı gün tembellik ve üşengeçliği bırakacaksın. Çünkü anladın ki çok insan boş insandır. Artık az insan, az eşya, az laf, çok iş gibi gibi kendini kodlayacaksın. Daha önceden kırıldığın, darıldığın, ikilemde kaldığın, belki ihaneti yaşadığın o kişiyle bir kadersel sorunun vardı, bir problemin vardı, bir kadersel sürecin vardı. Evlenme, nişanlanma, söz gibi gibi bir duygusallığın vardı. Ama bu kişiden yaşadığın ihanetle artık bu kişiyi hayatından çıkartıyorsun. Çünkü kader gayrete aşıktır. Ne kadar gayret edersen o kadar kaderin değişir dediğin bir dönemdesin ve artık artıları da eksileri de anladığın bir döneme geldin sevgili akrep. Gelelim yedinci ve son güne, matem ve ayrılık. Matem ve ayrılık aslında bitmiş değil. Hani ben bittim, yıprandım, yoruldum değil. Kendini köşeye sıkışmış gibi hissetme. Sen köşeye sıkışmış gibi hissedersen vicdanın devreye giriyor ve bu vicdan azabından kurtulamazsın. Sürekli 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 bir şeylerin bedelini ödersin ve ödediğin bedellere baktığın zaman onca çaban, onca e, heyecanın, onca zaferin, onca ilham kaynağın boşa gider. Bu arada paranı da kaybedersin. Sakın sakın yapma. Düne kadar hayır dediğin bazı fırsatlar vardı ama artık bugün evet deyip ön plana çıkman gerekiyor sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım.
Katıl butonunu tıklayın arkadaşlar. Katıl butonunu bilmiyorum, yapamıyorum demeyin. Hepimiz e, katıl butonu nerededir biliyoruz. Katıl butonunu tıklayın. E, bana WhatsApp'tan ekran resmi atın sevgili akrepler. Sizleri de grubuma alayım. Bir ay boyunca benimle güç, günlük burç yorumları dinlemek istiyorsanız WhatsApp'ta katıl butonu sayesinde grubuma dahil olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Haddinden fazla çok seviyorum çünkü sizler benim ailemsiniz. Büyük ve kocaman ailemsiniz. Hadi bakalım katıl butonunda ve WhatsApp grubunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.